Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün aracıma çeki demiri taktıracağım ve çeki demiri ile ilgili A'dan Z'ye tüm süreci sizle paylaşmaya çalışacağım. Bakalım başıma neler gelecek. Aracım atölyeye çekildi ve 1,5-2 saatlik süreç başladı. Bu arada bir not vereceğim arkadaşlar size. Şu yerde görmüş olduğunuz demir, yani tampon koruma demiri, çeki demirinizi taktıracağınız sırada sökülüyor ve boşa çıkıyor. Bilginiz olsun, onu kullanamıyorsunuz çeki demirini takmaları için. Böyle şu anda takır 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 bir ses. Böyle çalışıyor. Ortalama ne kadar sürüyor ustam bir tane takım? Ortalama ne kadar sürer? 1,5 saat. Güzel. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Montaj başladı. Hatta sökme işlemleri. Sesler buraya kadar geliyor. Buradaki işimiz yaklaşık 1,5 ila 2 saat sürecek. Onun arkasından TS'ye gideceğiz. Buraya yakın bir lokasyonda TS var. Arkasından da noterle işi bitirmeyi planlıyoruz. Anladığım kadarıyla bir yarım gününüzü bu işe ayırmanızda fayda var. Yaklaşık 1,5 saat geride kaldı. Bakalım aracımız ne durumdaymış. Son artık montaj işlemleri yapılıyor. Yaklaşık 1,5-2 saatte biten bir işlem gibi gözüküyor. Ben öyle anlıyorum. Şu anda bayağı bir kolaylanmış durumda.
Yok, 20 dakikası kaldı.
Evet. Süleyman abi sağ olsun 20 dakikası kaldı diyor. O da bize yardımcı oluyor. Ustam herhangi bir teknik sorun bir şey çıktı mı?
Yok.
Yok değil mi?
Herhangi bir şey yok.
Süper. Harika. Ve montaj tamamlandı. Bakalım nasıl olmuş. Ustam elinize sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar montaj tamamlandı. Şu anda gördüğünüz gibi çeki demirim takılmış durumda. Gayet güzel. Yaklaşık 3 saat işlemlerimizin tamamı bitti arkadaşlar. Şimdi mühendisten gelecek evrağı alacağız. Ardından TS'ye gideceğiz. TS buraya yakın bir noktada, 4-5 kilometre uzaklıkta. Oradaki işlemler de bittikten sonra noter, bir yaprak değişimi ve tüm işlemler bitmiş olacak. Az önce de demiştim, bu işlemler için yaklaşık 4-5 saat ayırmanız yeterli olur. Ve sıra geldi ikinci aşamaya. TS'deyim. İşlemlerin şimdi bir bacağı da burada yapılacak. Sonra son aşama olarak da notere gideceğiz. Noterde ruhsatımızı işleteceğiz ve işlemlerimizi bitirmiş olacağız. Peki burada nasıl bir süreç var? Kırmızı kaplı bir dosya alıyorsunuz çeki demiri taktırdığınız yerden. Dosyayı tümüyle buraya verdiğinizde işlemler başlatılmış oluyor. Dosyayı firmalar kendisi organize ediyor ya da kendisi ayarlıyor. Bu arada TS'ler nasıl bir yer diye soracak olursanız aslında basit. Şöyle içeriği göstereyim.
Aracı da kontrol çekler mi hatta bilmiyorum. Böyle bir yer. Evraklarınızı şu odalardan bir tanesine veriyorsunuz. Odalarda işlemler yapılıyor. Harcınızı ödüyorsunuz. Sonra sizi gönderiyorlar. Bu arada buradaki işlemleriniz maksimum 10-15 dakika kadar sürüyor. Çok uzun bir süreç değil. Montajdaki gibi. Noterdeki süreciniz de çok kısa sürüyor. Noterdeki sıraya bağlı olarak. Arkadaşlar ben yarım günde bu işi halledebileceğinizi söylemiştim ama bugün ikinci günüm. Ben daha yeni halledebiliyorum. Özellikle bu korona döneminde gördüm ki işler biraz daha yavaş işliyor. Noterlerin öğleden sonra açılması, yoğunluğun olması ve benzeri durumlardan dolayı aslına bakarsanız bir güne yakın bir işlem süresi sürecek gibi gözüküyor. Bugün son işlem adımındayım. Çeki demirini işletmek için notere geldim. Noterdeki işlemleri bitireceğim. Ardından ruhsatımı alacağım ve konuyu kapatmış olacağım.
Arkadaşlar işlemler neredeyse bitmek üzere artık. Noterde vezneye gideceğim, ödevimi yapacağım ve işlemler bitecek. Son olarak 3 tane evrak getirmeniz gerekiyor buraya. Birisi standart tapu seçiminin yapılması. AGUS verecek. Daha doğrusu firmanız bunu size verecek. İkincisi yük dağılım hesaplamaları raporu diye bir şey var. Yine firmanız bunu size verecek. Üçüncüsü yine firmanızın organize ettiği ama TSE'nin verdiği evrak. Montaj uygunluk raporu. Bunları aldıktan sonra ruhsatınızda şuraya arkadaşlar bir numara geliyor. Onunla birlikte notere geliyorsunuz ve işlemleri yapıyorsunuz.
Ve sonunda tüm işlemler bitti. Artık ruhsatımda çeki demiri işli. Geçmiş olsun bana.